Ne kadar çok adaletsizlik olursa, ne kadar çok yolsuzluk, hırsızlık olursa e, yalan o kadar çoğalır. Örgütlenmiş cehalet en büyük düşmanlıktır. Cehaletin hakim olduğu ülkelerde, cehaletin çokluğunun, egemenliğinin, iktidarlığın olduğu ülkelerde de yalan zaten imparatordur. Bu zaman diliminde benim ülkemde yaşanan bu ötekileştirme ve düşmanlık bu boyutuyla yaşanmadı. K H K adıyla yapılan açık biçimiyle kanunsuzluktur, hukuksuzluktur, adaletsizliktir. E, o yüzden insanlık tarihinin en büyük ötekileştirme ve düşmanlık operasyonu diye düşünüyorum K H K meselesini. E, devlet şiddeti bir terör e, estirme durumuyla, haliyle, yani kendisi gibi düşünmeyen ve kendisi gibi davranmayan insanların üzerinde ayrımsız, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Apazı fark etmiyor e, ya da Müslümanı bile fark etmiyor. Kendisine karşı çıkan kim varsa hepsini bastıracak diye gözlüyorum önümüzdeki süreçte. Demek ki mücadelede inat etmek gerekiyor önce ve dayanışmayı örmek gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki çok beylik bir cümledir ama dayanışma yaşatır. Bu bir vicdan meselesidir, bir onur, haysiyet meselesidir diye düşünüyorum ve dayanışanlar mutlak kazanacaklardır diye düşünüyorum. Asla kendimi yalnız hissetmedim çünkü e, gerçekler hiçbir zaman sahipsiz değildir. Belki yüksek sesle söylediğiniz o gün e, sözcüklerinizin boşlukta olduğunu hissedersiniz ama zamanla gerçek karşılığını bulur. Çünkü e, bizim gibi ülkelerde kral çıplak. E, dolayısıyla sanat alanlarında evet bir suskunluk, e, duvar dibinde bekleyiş var ama yalnız değiliz. Benim yaş kuşağım, hatta arkamızdan gelen gençler hem bu ülkede hem dünyada yaşanan bütün hukuksuzluklara, adaletsizliklere karşı ve sanat ve hayat düşmanlığına karşı şu ya da bu biçimde reaksiyon gösteriyorlar. Benim ülkemde yalan ibadet haline dönüştürüldü. Günde beş vakit namaz kılar gibi, belki daha fazla, günde on kez, yirmi kez en üst düzeyden yalan söyleniyor topluma. Ee, ne yazık ki bu yalanın da bir alıcısı var. Ta e, Adolf Hitler döneminden beri insanlık bu tür yalanların peşine düşmüş maalesef. Bir yalanı kırk kez söylerseniz gerçek olur gerçekliği benim ülkemde e, yaşadığımız hayatla çok örtüşüyor. E, Ne kadar çok adaletsizlik olursa, ne kadar çok yolsuzluk, hırsızlık olursa e, yalan o kadar çoğalır. Ne kadar çok çeteleşme, mafyalaşma olursa yalan bir o kadar daha çoğalır. Ne kadar çok talan olursa çevrede, doğada, hayvan ve e, insan hakları ve demokrasi konusunda ne kadar çok büyük mağduriyetler yaşanırsa yalan o kadar çoğalır ve bunun adına demokrasi konur yetmiyormuş gibi. Yaşadığımız günler o günler. Bunun başka nedeni var, toplum tarafından kabul görmesinin nedeni. Cehalet. Çünkü örgütlenmiş cehalet en büyük düşmanlıktır. Cehaletin hakim olduğu ülkelerde, cehaletin e, çokluğunun, egemenliğinin, iktidarlığın olduğu ülkelerde de yalan zaten imparatordur. Ve e, nereden nasıl söylenirse söylensin, o, o cehalet bu yalana şu ya da bu biçimde tapar. Yetmiyormuş gibi e, buna bir de din simsarlığını eklerseniz yalan kendiliğinden katmerleşir. Demokrasinin olmadığı ülkelerde, göreceli de olsa demokrasinin olmadığı ülkelerde saydığınız bütün hukuksuzluklar, adaletsizlikler egemen olur. İktidarlar saltanatı bunun üzerine kurarlar. Buna da açık biçimiyle faşizm denir. E, İkinci Dünya Savaşı'nda bütün dünyayı kana bulayan Adolf Hitler'in emeği de buldu, buydu, hatırlayın. Ari bir ırk yaratmaktı bütün mesele. Almanya'yı böyle ayıklıyordu değil mi? Almanya'daki e, Alman olmayan ırkların tamamına düşmanlık yaptı. Ve bu Dünya Savaşı'na kadar gitti. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkartan bir faşistten söz ediyoruz. Dolayısıyla o izin e, devamı durumundaki e, politik ve siyasal yapılar kendisinden olmayan herkesi düşman sayarlar. Kendisine, kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi davranmayan, kendisi gibi giyinmeyen, kendi dinlediği müziği dinlemeyen, kendi hayatını yaşamayan insanları da e, ötekileştirirler, düşman ederler. Yaşadığımız süreç tam da bunun e, en net biçimde görüldüğü bir süreç. Dolayısıyla burada yasalar, kanunlar, anayasa falan filan asla geçerli değildir. Kendi çizdikleri yasalar ve kanunlar geçerlidir. Yani mesela bugün e, sizinle biz bu röportajı yapıyoruz ama bugün bu ülkede e, üç tane duruşma gerçekleşti. Biri Cumartesi Anneleriyle ilgiliydi, Çağlayan Adliyesi'nde. Yani orada Beyoğlu'nda belediye başkan adaylığı yapmış hem de ana muhalefet partisinden ve arkadaşım İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, birkaç avukat, mimarlar, birçok insan hakları savunucuları adliyenin önünde basın açıklaması yapmak istedikleri için polis tarafından saldırıya uğradılar ve gözaltına alındılar. Aynı anda Ekrem İmamoğlu'nun davası vardı karşıda. Ee, o, orada da polis mesela ablukaya aldı aynı şeyi. Mahkemeyi, devlet kendi mahkemesini e, abluka altına alıyor polisle ve insanların duruşmaya girmesini engellemeye çalışıyor.
E, yüzlerce kalabalık bir araya geldi ve e, Ekrem İmamoğlu için insanlar basın açıklaması yaptılar. Bir diğeri Ankara'da görülen bir e, davaydı. Zaman aşımına uğratılmaya çalışılan bir davaydı yetmiyormuş ki Musa Anter davası, Musa Anter cinayetiyle ilgili dava. Orada da benzeri şeyler oldu. Yine Ankara'da e, başka bir dava daha vardı. Bütün buralarda görüyoruz ki artık e, sistemi zorbalıkla ve polis gücüyle yasaları, adaleti, hukuku bizzat kendisi ayaklar altına alarak yürütmek istiyor. Bu net biçimiyle artık bu ülkede anayasal hiçbir hakkımızın olmadığını, çünkü anayasada maddeler açık. E, her yurttaş izin almaksızın, e, şiddete başvurmadan her biçimde düşüncesini açıklama, yürüme ve toplantı yapma özgürlüğüne sahiptir der anayasa. Bu bir hak. E, bunların hiçbirine uyulmadığını, bunu polis zoruyla ve baskıyla ve zulümle bastırdığını birlikte görüyoruz. Bu tür toplumlarda yapılması gereken tek şey galiba dayanışmayı büyütmektir. Yolu budur. Ha, önümüzdeki süreçte ne olur? Ülke bir seçime doğru evriliyor. Acaba faşizm kaybedeceği seçime girer mi? Bütün bunları düşünüyorum. Seçim hazırlıkları yapılıyor. Ee, işte birlikte gözlüyoruz ülkelerin olup ne bittiğini. Ama görülüyor ki e, devlet şiddeti bir terör e, estirme durumuyla, haliyle, yani kendisi gibi düşünmeyen ve kendisi gibi davranmayan insanların üzerinde ayrımsız, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Apazı fark etmiyor e, ya da Müslümanı bile fark etmiyor. Kendisine karşı çıkan kim varsa hepsini bastıracak diye gözlüyorum önümüzdeki süreçte. Benim umudum hep var çünkü bu coğrafyanın adı Anadolu. Burası Yunus Emre'lerin, Karacaoğlanların, Şeyh Bedrettinlerin coğrafyası. Burası aynı zamanda Orhan Kemal'lerin, Yaşar Kemal'lerin, Nazım Hikmet'lerin, Uğur Mumcu'ların e, coğrafyası. Bu coğrafyada gericilik maya tutmaz. Şu ya da bu biçimde e, de, demokratik bir kalkışma gerçekleştirilir ve e, halk gereğini yapar diye düşünüyorum. Az önce bir röportaj verdim bir başka arkadaşıma. Konusu on sekiz aydır direnen, direnen kayı işçileriydi. Kayı işçileri tam on sekiz aydır e, inşaat şirketlerinin önünde kar demeden, yağmur demeden, rüzgar demeden, güneş demeden, açlık demeden, baskı demeden, zulüm demeden on sekiz ay direndiler ve bütün haklarını kazandılar. Sendikalılardı ve sendikal hak ve özgürlüklerini kazandılar ve bütün haklarını da kazandılar. Bu insanlar dayanıştılar çevresindeki insanlarla, kendisi gibi düşünen insanlarla, düşünen, düşünmeyen insanlarla dayanışarak dayanışmasını büyüttüler ve bir biçimde kazandılar. Demek ki mücadelede inat etmek gerekiyor önce ve dayanışmayı örmek gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki çok beylik bir cümledir ama dayanışma yaşatır. Ee, bunu yapmak gerekiyor. Özellikle bizim gibi baskıcı toplumlarda e, Yasaların artık hiçlendiği, adaletin olmadığı, hukukun ayaklar altına alındığı ülkelerde e, bireylerin yalnız başına yapacakları e, şeyler artık çok az. Dayanışmadan, yan yana gelmeden hiçbir şeyi becermek mümkün değil. Dolayısıyla bu bir vicdan meselesidir, bir onur, haysiyet meselesidir diye düşünüyorum ve dayanışanlar mutlak kazanacaklardır diye düşünüyorum. Bütün bu anlattığınız süreci yakından biliyorum. Çünkü izliyorum. Galiba e, benim ülkemdeki bu durum bütün bir insanlık tarihi açısından çok örnek bir durum. Çünkü bütün bir insanlık tarihinde bu, bu zaman diliminde benim ülkemde yaşanan bu ötekileştirme ve düşmanlık bu boyutuyla yaşanmadı. K H K adıyla yapılan açık biçimiyle kanunsuzluktur, hukuksuzluktur, adaletsizliktir ve yıllarca ortaklık yaptığı bir cemaate karşı yürüttüğü bir operasyonu kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi davranmayan, kendisi gibi yaşamayan, büyük bir çoğunluğu emekçi, işçi, büyük bir çoğunluğu memur olan, büyük bir çoğunluğu da sendikacı olan insanlığa karşı yapılmış bir ötekileştirme ve düşmanlıktır açık biçimiyle. E, verdiğiniz rakamlar bu anlam, anlamıyla çok ürkütücü gerçekten. beş yüz bin çok yüksek bir rakam. E, o yüzden insanlık tarihinin en büyük ötekileştirme ve düşmanlık operasyonu diye düşünüyorum K H K meselesini ve bunun e, kökten silinip atılması gerektiğine de inanıyorum. Çünkü şey biliyorum, cemaate karşı, ortaklaştığı cemaate karşı e, yürüttüğünü söylediği bu operasyonda ki işte o hale yaptı büyük bir çoğunluğunu, e, sıradan masum insanları gözaltına aldığını, içeri attığını, işinden, aşından, ekmeğinden ettiğini biliyoruz. Ama <laughs> yine aynı cemaatin üyesi banka yöneticilerini, şirket yöneticilerini de halen A K P'nin koynunda barındırdığını, e, yönetici e, olarak çalıştırdığını, hatta e, milletvekili yaptıklarını, bugün cemaatle e, ortaklaştıklarının çok net örneği olarak görüyoruz ki, cemaat üyesi, cemaat üyesi diye, FETÖ'cü, FETÖ'cü diye suçladığı insanların tamamıyla bugün e, A K P'li bütün il ve ilçe yöneticileri ve milletvekillerinin ve genel başkanlığının ve cumhurbaşkanlığının resimleri var yan yana. Oysa o ortada yaşanan çok daha başka bir düşmanlık var. Ortada yaşa, yaşanan düşmanlık kendisi gibi olmayan, kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi davranmayan e, insanlığa karşı örgütlenmek isteyen, haklarını aramak isteyen, bunun için sendikalı olmuş ya da herhangi bir demokratik kitle örgütüne üye olmuş, Alevi, Kürt, Laz, Çerkez, Hristiyan, Müslüman fark etmiyor. Kendisi gibi olmayan herkese karşı yürüttüğü bir kampanya olarak, bir kampanya, bir yıldırma Hiçleştirme, ötekileştirme ve düşman yapma kampanyası olduğuna inanıyorum. A K P'nin işte ruhu bu yüzden faşist, bu yüzden, bu yüzden dinci gerici, bu, bu yüzden beslendiği kaynakların bu kaynaklar olduğunu ve bir iç düşman zemininde hareket ettiğini anlayabiliyoruz. Hep şeye atıyoruz ya topu. Her şeyi dış güçler yapıyor bu memlekette. Ne oluyorsa yani. Ekmek fiyatları yükselir, dış güçler yapıyor. İşte ne bileyim mazota zam gelir, dış güçler yapıyor. Doğalgaza zam gelir, dış güçler yapıyor. Hayır, iç güçler yapıyor her şey. Dış güç diye bir şey yok. Ekmek fiyatlarını dış güçler belirlemiyor. Ekmek fiyatlarını bu ülkedeki enflasyonu ve ekonomiyi yönetemeyen ve enflasyonu yüzde yüz yetmişe çıkartanlar yapıyor. İşsizliği de onlar yapıyorlar. Bunun adına dış düşman diyorsak demek ki içeride de bir düşman var. Onu kollamak gerekiyor. Adaletsizliği kim yapıyor? Yargıyı kim ele geçirdi? Kim hukuksuzluk yapıyor? Oraya bakmak lazım. Kanun hükmünde kararnameyle, yani K H K ile işinden, aşından, ekmeğinden edinen yurttaşların da bu, bu meseleyi biraz daha böyle derinlemesine bakmaları gerektiğini inanıyorum. Karşımızda bir e, düşmanlık damarının olduğunu ve bunun e, bu coğrafyadaki gerçek yurt sevgisiyle, bu vatan toprağının insanı olmakla uzak yakın bir bağlantısı olmadığını da anlamaları gerektiğini düşünüyorum. Kötü zaman dilimlerine yol, yol alıyoruz giderek, çünkü ülke şöyle bu biçimde bir uçurumun eşiğinde artık çürüme, ahlaksızlık, demin söylemeye çalıştığım yalan ibadet haline getirilmiş durumda ve din simsarlığı ve din cambazlığı yapılıyor bütün bunlar. Örgütlenmiş bir cemaat durumu var karşımızda. Büyük bir cehalet ordusu bu. Burada dik durmanın yolu galiba onurlarımızı birleştirmekte, vicdanlı insanların yapacağı şey bu. Dayanışmayı büyütmekte ve hiçbir provokasyona meydan bırakmadan e, haksızlıklara, hukuksuzluklara, adaletsizliklere karşı birlikte reaksiyon gösterebileceğimiz bir zemin e, oluşturmak lazım. Bunun için de örgütlenmek lazım. E, aidiyet olarak, politik aidiyet olarak insanlar kendilerini nerede e, hissediyorsa orada. Ama büyük bir damar oluşturmak lazım çünkü gerçek anlamıyla bu ülke insanların, vicdanlı insanın karşısında örgütlenmiş cehalet var. Bunlar önce hayata düşman, kadına düşman, çocuğa düşman, ağaca düşman, suya düşman, ülkeye düşman, sanata düşman, sanatçıya düşman. Dolayısıyla bu damara karşı sevinci, mutluluğu, barışı, eşitliği ve özgürlüğü birlikte haykırabileceğimiz, yan yana aynı sofralarda oturup aynı halaylarda buluşup aynı türküleri söyleyebileceğimiz bir geleceği kurmak için vicdanlarımızı birleştirmek durumundayız.